Çok şanslısınız bak. Hem hurma hasat zamanı, hurmanın toplanışına da şahit oldunuz. Gördüğünüz gibi. Gidelim gidelim. En son Azık kuyusunu bir görürüz. Kapının ağzında zaten. Bu su kuyudan geliyor. Peygamber Efendimizin kuyusunun suyu hala gördüğünüz gibi buraya geliyor.
Hocam gelin siz şurada padişahlar gibi çekin. Karanlık. Bak. Klima da var.
Burada program yapılıyor, anlatım yapılıyor.
Demek ki. Dokunuyorum böyle hocam. Burası hocam şeyden diyorlar yani bu hadis şey doğru mu yani bilmiyorum da. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Peygamber Efendimiz
Selamünaleyküm. Duhul memnu. Burası bu kadar.
Hocam su nereden alabileceğiz? Kuyudan.
Gidiyoruz şimdi kuyuya doğru. Kuyu en başta.
Tamam. Geriye dön var.
Hocam burası Peygamber Efendimiz'in bahçesi değil mi?
Peygamber Efendimiz Küba'da dedim ya 14 gün kaldı. Medine-i Münevvere girişte. İşte burada kaldı. Bu bölgede kaldı. Burada bu kuyu, Azık kuyusundan abdest aldı, suyunu içti. Burada gölgelendi. Mustazal gölgelenilecek yer manasında Arapça. Efendimizin Hazreti Ebubekir'le gölgelendiği yer. Aynı zamanda bir rivayete göre sahabe-i kiramın, Ensar-ı kiramın Peygamberimizi Tala el-Bedru ile karşıladığı yer burası. Bir rivayette de Seniyyetül Veda Tepesi var. Biz oraya da gittik. Osmanlı'dan kalan bir kale var orada. Ensar'ın Resulullah'ı karşıladığı yer. Şöyle gelin. Hurmalar toplanıyor. Kuyu bu tarafta. Evet, Azık kuyusu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem suyunu kullandığı kuyu. Şu anda bu kuyunun suyu
Bir moya.
Oradan geliyor.
Hayır, bir moya.
Ha, bir azık.
Bir adak, hayır adak. Adak.
Eyvah.
Bir adak.
Peygamber Efendimiz kuyusundan geliyor bak.
Sallallahu aleyhi ve sellem
Tamam. Peygamber Efendimizin kuyusu orijinal. Bakın böyle bir kuyu bulmak çok zor. Hep kapatılmış, suyu akmıyor. Bir ciranede akıyor. Burada da şu anda hala orijinal Resulullah'ın içtiği, abdest aldığı kuyunun suyu buraya geliyor. Mebrur Turizm, Kubeys Turizm'le çok özel bir ziyaretteyiz. Bostanı Mustazal. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kuyusunun suyu. Tam burada kuyu bakın. Tam karşıda sağda, evet. Azık kuyusu. İşte burası. Oradan böyle geliyor. Buradan çeşmelerden akıyor. Çok tatlı bir su.